Efendim bugün ikinci gelen bir tenkitte e, bir dersimize e, biz başlık atmışız. Risale-i Nur'daki yeri başlık atmışız. Risale-i Nur dairesinde mürşitlik tarzı takınmak yasaktır. Bunu diyor yüz kere okumanız lazım diyor. Yani e, siz mürşitlik havasına giriyorsunuz manasında.
İftira ediyorsun, suizan ediyorsun. Yani iftiraya, suizana biz ne diyelim yani? İftiraya, suizana biz ne diyelim? Biz üstadın hayatını yaşıyoruz. Biz üstadı Hulusi nasıl gördü? Hulusi'nin gördüğü üstadın tatbik ettiği Risale-i Nur'un meşrebine aykırı mıdır? He? Söyleyebilir mi kimse bunu? Mehmet Feyzi Efendi Hazretlerinden dinlediğim, çok zaman söylediğim için tekrar ediyorum. Üstad Hazretleri sen ay, gecede yarım saat, kırk beş dakika, bir saat, en fazla bir buçuk iki saat istirahat ederdi dedi. Bir gecede. Üstad Hazretleri kalktığı zaman onun abdest suyunda vesairede hata yapmamak, kusur işlememek için ben üstadın yanında bulunduğum müddet uyumadım dedi. Rahleyi önüme aldım, kafamı üstüme koydum. Alttan üstadı kolladım ki hizmette kusur etmeyeyim. Risale-i Nur'un meşrebine aykırı mı bu? He? Ya Risale-i Nur talebeleri Çin ordusu mu? Darağın düzü gibi. Rütbe yok, bir şey yok. Elbette insan var Risale-i Nur talebesinde. Fazilet var, kemalat var, talebe var. Ona ders veren hoca var. Mesele o talebenin büyüğü tanımaması değil, mesele büyüğün kendisini adam yerine koymamasıdır. Bir kere ters işlemiş iş. İş ters işlemiş. İki günlük talebe, efendime söyleyeyim, Tahiri Mutlu abinin ayakkabını düzeltmiyor. Niye çor mu düşmüş sana? Bir şey öğreneceksen bir insana hürmet edeceksin. Ha şey Tahiri Mutlu abi bekler ki, beklerse ki ayakkabımı düzeltsinler, o Tahiri Mutlu abi yanlış yapar. Çünkü bizde öyle bir şey yok. Ama yeni gelen adam onu adam yerine koymaz, ona hürmet etmezsen nasıl ilim öğrenecek? Bunların hepsinin yeniden oturulup Risale-i Nur Dairesi'nin gidişatının müzakere edilmesi lazım. Mürşidiyet yok demek, mürşit yok demek değildir. Mürşidin kendini mürşit bilmemesi vardır.
Nasıl mürşid olmaz? Yani birisi altmış yetmiş sene Risale-i Nur'da emek vermiş. Ötekisi de altmış yetmiş gündür gelmiş. Biz eşitiz. Nasıl eşit oluyor bu? Hangi dinde, hangi imanda, hangi terbiye sisteminde var bu? O yetmiş senelik adam diyecek ki Allah'ım sen benim kusurumu affet. Bu kardeşlerin günahı yok, kusuru yok. Ben yetmiş senedir hata ettim, günah işledim, kusur ettim. Öyle tevazuyla, hakiki ama film fırıldak değil, hakiki. Kendisini o kardeşten aşağı görecek, ona hizmet etmeye çalışacak. Ama öbürüsü derse ki bizde kardeşim mürşitlik yok, ben kimseyi tanımam, ben Risale-i Nur okurum. Aynen şimdiki hariciler gibi olur. Biz Resulullah'ı tanımayız, Kur'an'ı tanırız olur. Bunların, bu Risale-i Nur dairesinin bugün şu anda içinde bulunduğu büyük çıkmazlar bunlar. Bunlar büyük çıkmazlar. Ve maalesef bu çıkmazları aşmazsak terbiye çok noksan kalıyor. Terbiye çok noksan kalıyor. Şimdi Üstad diyor bizde mürşitlik yok. Hiç rastladınız mı? Hulusi, Sabri, öbürü. E üstadım sabah kahvaltıda ne yediniz? Halin keyfin nasıl? Böyle bir terbiyesiz tabire rastladınız mı yani? He? Üstad öyledir tabii. Bir de mürşitlik yoktur. Hakikaten de yoktur yani, o kendisini mürşit görmüyor. Ama bu öbürüne sen mürşit tanımamak selahiyeti vermiyor. Buna dikkat et. Buna dikkat et. Buna dikkat et. Ne diyor? Bir talebem hakikaten beni kırıcı bir tabir kullanmış. Eyvah, bu talebem gitti. Bu mürşit değilse nedir? Ve o talebe de gidiyor. Bir daha da dönmüyor. Şefkat tokatlarında yok mu?
Seyir.
Seyrani. Risale-i Nur dairesinin oturup bu mühim meseleleri Risale-i Nur'un ışığı altında ve bin dokuz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz yirmi beş, iki bin yirmi beş, yüz sene evvelden, seksen sene mi neyse doksan sene. Bu doksan senelik muhasebeyi üstadın vefatından sonra, altmıştan sonraki muhasebeyi ciddi yapması lazım.
İddiayla bir yere varılmaz. O delil çıkarıyor, bu delil çıkarıyor, bu delil. Bunlar boş şeyler. Bunlar boş şeyler. Bizim önümüzde üstadımız var. Rehberimiz var. O Risale-i Nur'u nasıl okudu, anladı, tatbik ettiyse biz de öyle okuyup anlayıp tatbik edelim. Mürşitsiz hiçbir şey olmaz. Resulullah olmasa Kur'an anlamsız bir kitap olur. Resulullah olmazsa Kur'an anlamsız bir kitap olur. Bediüzzaman olmazsa Risale-i Nur anlamsız bir kitap olur. Bunda ittifak edelim. Bunda ittifak edelim. Siz bize deyin ki Üstad'da şu yoktu, siz niye bunu yapıyorsunuz? Söyleyebileceğin tek şey var, zikir. Üstad Hazretleri bin dokuz yüz yirmi beşten ta elliye kadar, elliden sonra da öyle. Ben size söyleyeyim, bin dokuz yüz elli ile altmış arası üstadın gördüğü zahmet Halk Parti devrindekinden aşağı değildir. Suret-i mahsusada, yani bu bizim tecrübelerimiz suret-i mahsusada mesela çok mühim bir şey. Konya Müslüman bir yer mi? Mutlaka oradaki idarecilerin hepsi komünist oluyor. Devletin politikası bu. Zonguldak komünist, yani işçi muhiti mi? Oraya evliya idareci gönderiyorlar. Usul bu. Usul bu.
İmam Hatip liselerine ateist hocalar veriyorlar.
İmam Hatip'e ateist hocalar veriyorlar. Bizim önümüzde rehberimiz var, üstadımız var. Ne yaptıysa eyvallah. Risale-i Nur'u nasıl okudu, nasıl anladı, nasıl tatbik etti? Şeye gittiği zaman, Barla'ya ilk gittiği geceyi kitaplarda yazıyor Hulusi Bey'de. Yalan söylemesini bilmeyen bir adam da söylüyor. Misafir kaldığı ev, uzatmayacağım. Misafir kaldığı ev bakıyor ki ev sallanıyor. Ev sallanıyor. Muhacir Hafız Ahmet Efendi, Allah ona rahmet etsin. Hanımıyla aşağı iniyorlar, bakıyorlar, başka evlerde bir şey yok. Bizim ev sallanıyor. Kulak veriyor pencereye. Ya hay, ya kayyum, ya hay, ya kayyum derken, hay derken ev sağa yatıyor, kayyum derken sola yatıyor.
Bu evi yatıracak bir talebe çıkmadıysa bizim için ayıp değil mi? He? <laughs> Çıktı. Çıktı da kimse dinlemedi. İstanbul yanlış yaptı. Hepsini nazardan düşürdü. Hepsini daireden sildi. Ama onlar daireden silindiler ama Allah'a yarandılar. Hulusi öyle oldu, Feyzi öyle oldu, Hüsrev öyle oldu. Yanlışta ısrar etmek hoş bir şey değil.
Efendim, meseleyle iki tane ilgili iki tane mülahaza geldi. Nur cemaatinin arkadaşlardan.
Nurcular evrat okumaz diyenler ne kadar hata ettikleri, Üstad Hazretleri her gün büyük cevşeni bitir, bitirmesi evradın ehemmiyetini bariz bir şekilde gösteriyor. Allah razı olsun, mesele çok açık ve net.
Bir de altında var Akıncı'nın efendim.
Akıncı mı? Üstad Hazretleri Şazeli ve Kadiri meşrebine bağlı olduğu için zikir bizden ayrılmaz hiçbir zaman. Üstad Hazretleri müçtehittir. Müçtehit demek her şeyde içtihat eden demek değildir. Her şeyde içtihat eden demek değildir. Kendinden evvel yapılmış içtihatlardan tercih yapar. Ve bu sırrı söyleyeyim, Mehdi de öyle olacak. Hazreti Mehdi içtihat etmeyecek. İçtihatlar arasında tercihte bulunacak. Üstad Hazretleri öyledir. Bizim zikrimiz mesela Şazeli zikridir. Şazeliler tam ayakta ve sadece lafz-ı celal zikri yaparlar. Ya Üstad Hazretlerinin Çam Dağı'nda dereye doğru durup da Molla Hamid'in hatıralarını bunlar niye okumazlar ki? Zikirsiz adam olur mu? Zikirsiz iş. <laughs> Allah akıl fikir veriyor. Evet, Beytullah Çolak Hoca Efendi Nurcular baş seçmedi, İngilizler yendi o gün bizi dedi. Acaba baki katiller fani şahıslara bina edilemez düsturunu nasıl yönü? Hay ben sana kurban olayım. Bu o mu demektir? Bu o mu demektir? Üstad Hazretleri Risale-i Nur hizmetini nasıl götürüyordu? Kendisinden sonra da öyle gitmesi lazım değil mi? He?
Üstad Hazretleri Risale-i Nur hizmetini nasıl götürüyordu? Kendisinden sonra da Risale-i Nur hizmeti öyle gider. Bir şey mav'udi aleyhinde istimal olunmazsa matlup eseri gösteremez. Nasıl kurulmuş öyle gider. Allah'a şükür bunun numunesi Aczmendi'dir. Bir hac dönüşünde geldik. O gazeteciler yazmış. Müslim Gündüz bildiğiniz adam. Vallahi eğer Allah benim aklımı, irademi, dinimi, imanımı elimden almasa bin sene sonra da görseniz gördüğünüz adam olacaktır. Yanlışımız yok ki biz. Nasıl adım attık öyledir. Hiçbir hareket lidersiz olmaz. Hiçbir hareket. Resulullah olmazsa İslam dini olmaz. Resulullah'tan sonra Ebu Bekir olmazsa olmaz. Ömer, Osman, Ali olmazsa olmaz. Osman Gazi olmazsa olmaz. Orhan Gazi olmazsa olmaz. Fatih olmazsa olmaz. Bediüzzaman olmazsa olmaz. Bediüzzaman'dan sonra olmaz olursa olmaz. Nitekim olmadı. Nitekim olmadı. Herkes bir yerde baş yoksa herkes baştır. Biz tevhid dersleri okuyoruz ya. Akşama sabaha der, tevhid dersleri okuyoruz. Bir yerde baş yoksa herkes baştır. Herkesin baş olduğu yerde sözü nereye toplayacaksın? Söyle bakayım. Ne diyor? Bir meseleyi, yani bir işi bir zabıta, zabıta havale etmek nerede? Yüz nefere vermek nerede? O misal vermiyor misal. Fıtrata aykırı çünkü. Fıtrata aykırı. Her adam kendi kendine bir lider olur. Kimse kimseye laf dinletemez. Matlup vaziyet tahakkuk etmez. İngiliz'in yaptığı bu işte. İngiliz'in yaptığı bu. Şimdi ben soruyorum, Risale-i Nur'un basımında ne, ne var? Risale-i Nur'u basmakta ne var? Hele bana söyleyin. Hasbi olsa, Allah için olsa, hiçbir garez ve kin ve maksat ve şey takip edilmese, Risale-i Nur'u kim basarsa Allah ona rahmet etsin. Gücümüz varsa hemen koşarız, yardım ederiz. Niye beş tane, altı tane, on tane basım yeri çıktı? Dert ne yani?
Niye bugün filancanın medresesi burada değil? Niye biz orada değiliz? E baş çıktı. İngiliz'in oyunu bu. Osmanlı'yı dağıttı, otuz dört tane baş çıkarttı. otuz dört tane devlet çıkarttı. Niye? Hemen ufak ufak alıp yutuyor. Şu anda Risale-i Nur camiasında ve ben size söyleyeyim, Aczmendi'nin başına gelen şeylerde Nurcuların duasının çok büyük ehemmiyeti vardır. Bize beddua ettiler. Rahatları kaçtı. Rahatları kaçtı. Seherlerde beddua ettiler bize. Niye? Baş yok. Herkes baş. Şimdi filanca adama, ben bir gün birine gittim. Bu medreselerden bir, bir medrese silsilesinin sahibiyle gittim konuştum. Dedim ki, bak kardeş, bu hizmet başlamış geliyor. Hasbelkader, iyi veya kötü, doğru veya yanlış. Allah seni bir medresenin başına koydu. Ben de bir işin başına koydu. Halbuki ikimiz de Risale-i Nur talebesiyiz. Gel benim medre, dergah, dergahlarım sana açık dedim. Sen de medreselerini bize aç. Aradaki bu şey ne farkımız var yani? Biz Risale-i Nur talebesiyiz. Sen de öyle. Hiç ilgilenmedi. Araya laf karıştırdı. <laughs> Hiç ilgilenmedi. Niye? Baş. Kolay mı başlık bırakmak? Başlığı bırakmak kolay mı? İngiliz onun için muvaffak oldu. Eğer biz Bediüzzaman'ın vefat ettiği gün Urfa'da o mancınık taşları var ya iki tane. Onun bir tanesini kendimize lider yapsaydık, hiç mübalağa etmiyorum ha. Sözüme dikkat edin. O mancınık taşları var ya öyle yüksek. Ha. Onlardan birine Nurculara lider yapsaydık, Nurcular bugün çok mesafeler almıştı. Taş taş, liderliğe bir taşı oturttursaydık, bugünkünden çok fazla hizmet yapmıştık. Ama onu yapmadık. Birisi böyle çekti, birisi böyle çekti, birisi öyle çekti. Doğrudur yani. Bak mesela ben duydum İstanbul'da, şeyde Beykoz'da birisi Mustafa Kemal'i methediyormuş Risale-i Nur derslerinde. Ne diyeceksin? O da öyle anlıyor be kardeşim ya. Narhı mı var bu işin yani? O da öyle anlıyor. Lider.
İngiliz onun için muvaffak oldu. Sözümü anla kardeşim, güzelim, tatlım. İngiliz onun için muvaffak oldu.